Nereye yaklaşıyoruz? Sakarya türküsü şiirine. Necip Fazıl Kısakürek Üstad'ın Sakarya Nehri, şey Sakarya Nehri'ne de hitap etti. Sakarya türküsü şiirine doğru yaklaşıyoruz. Evet. Evet, şu anda bu şiirin, tabi bu şiir bayağı bir uzundur. Bu şiir bayağı uzundur. Bu şiirin alanına geldik. Evet. Eğer sıralı yazmışsa Necip Fazıl Kısakürek, eğer uzun bir şiir bu. İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Evet, bakalım. Aynen burada yakaladım. İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım hep yokuşlarda susamak. Akışta demetlenmiş büyük büyük kainat. Şu çıkan buluta bak. Şu inen suya inat. Fakat Sakarya başka yokuş mu çıkıyor ne? Bir de yük binmiş köpüklen gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu çıkmak için. Hey Sakarya! Kim demiş suya vurulmaz felçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Evet. Devamını hatırlayamadım. Şu sondan dördüncü satıra kadar geldi. Evet. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Sana mı ey Sakarya, sana mı düştü bu yük? Bu dava öksüz, bu dava, bu dava harfler maalesef harfler, bu dava büyük. Evet. Devamında bu dava, bu dava diye devam ediyor. Bu dava hor, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır? Evet, şiir bu kadar burada, bu kadar alınmış. Kanarya. Evet. Devamında söylemeden olmaz. Sakarya Parkı gösterirken yol onun, varlık onun, gerisi hep Angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Evet. Aslında bu şiiri, bu şiiri nerede söylemek gerekirdi? Şurada sahnede okuyabilirdik. Yani tamam biz okumayalım ama Güzel bir yorumcu da gelsin de burada Sakarya türküsü şiirini okusun. Okudular mı? Okumadılar. Geldi. Evet, burada kim geldi? Ee, Serdar Tuncer, Serdar Tunçer geldi. Ee, hatırladığım kadarıyla Serdar Tuncer geldi. Okumadı Sakarya türküsü şiirini. Halbuki tam yeri merkezi. O da bilemez tabii. Ne yapmaları lazımdı? Bunu hatırlatmaları lazımdı. Evet. Şimdi tribüne geldim. Tribüne geldim. Evet. Sahnemiz burası. Sahnemiz burası. Gördüğünüz gibi ot bürümüş. Artık yasak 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 derken şurada sahne kuruluyor. Amfi şeklinde. Burada ne yapılıyor? İnsanlar insanlar konseri seyrediyor. Orada ne yazıyor? Evet. Spot ışıklar koymuşlar. Evet, Necip Fazıl'ın Sakarya türküsü şiiriyle videomuzu sonlandırıyoruz. Teşekkürler.